EVS Röportajları serisinden herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine bir Türk gönüllümüzle röportajımız olacak. Kendisi benim bulunduğum bölgedeki diğer Türk gönüllülerden diğeri. Merhaba Manolya'cığım.
Merhaba Deniz.
Öncelikle davetimi kırmayıp bu YouTube için hazırladığım bir röportaj serisine katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bize kendinden çok kısa bahsedip Manolya kimdir anlatır mısın? Ardından da bu EVS başvuru sürecinde nelerle karşılaştın? Onlardan da çok kısa bahseder misin lütfen?
Tabii ki ben Manolya Gülek, Mersin Üniversitesi Mütercim Tercümanlık 2.
Hı hı.
sınıf öğrencisiyim. EVS'e başvururken öncelikle tabii ki herkes gibi proje aradım.
Hı hı.
Ve bu süreç benim için çok zordu çünkü bir sürü projeye başvurdum. Neredeyse 30 tane falan.
Hı hı.
Ama sadece 5 tanesi geri dönüş yaptı ki onlar da çok geç geri dönüş yapmıştı. Bu yüzden öncelikle motivasyon mektubunu hazırlamak, CV derken çok zaman kaybettim. Süreç çok zordu ama okulumuzun öğretim üyesi Maran Schwerger bana çok yardımcı oldu bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Projeyi bana kendisi buldu ve böylece projeme başlamış oldum.
Anladım. Yani üniversitede olmak senin için bir avantaj oldu. Çünkü sanıyorum sizin üniversiteniz aynı zamanda bir gönderen kuruluş, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Çok güzel. Aslında bir sonraki sorum başvuru sürecinde seni en çok neyin zorladığı ile ilgiliydi ama aslında sen bunu açıkladın, motivasyon mektubu ve proje araştırmalı diyerek. Peki buralara gelirken Manolya neler hayal ediyordu o uçağa bindiğinde ve burada nelerle karşılaştı? Yani birbiriyle örtüşüyor mu, tuttu mu yoksa bir sürprizle mi karşılaştın?
Şimdi buraya gelirken ilk önce tabii ki herkes gibi bir EVS nedir, nasıl yapılır bir araştırmasını yaptım.
Hı hı.
Herkesin o hayalindeki Erasmus partileri vesaire gibi şeyler bekliyordum açıkçası.
<laughs> Hı hı.
Ki bir nevi gerçekleşti ama çok da böyle hayal ettiğim gibi olmadı diyebilirim. Çünkü beklenti çok fazlaydı ama gerçekte olanlar biraz değişikti.
Hı hı.
Ama bu herkese göre aynı olamaz zaten. Kişiden kişiye değişir.
Hı hı.
Sizin çalışma ortamına, arkadaş çevrene bağlıdır.
Hı hı.
Ama hani benim için güzel bir yıl oldu.
Çok güzel. Peki Manolya'cığım hangi alanda gönüllülük yapıyorsun? Çalıştığın ortam nasıl? İş arkadaşlarınla aran nasıl? Bunlardan da biraz bahseder misin lütfen?
Tabii ki ben eğitim öğretim kapsamında bir çocuk kreşinde gönüllülük yapıyorum.
Hı hı.
Benim görevlerim çocuklara sayıları, alfabeyi öğretmek, okula hazırlamak, onlarla birlikte yaratıcı oyunlar keşfetmek ve oynamak.
Hı hı.
Bunun yanında bilimsel deneyler yapıyoruz. İş arkadaşlarımla ise aram iyi. Tabii ki bazen kötü zamanlarım da oldu ama genele baktığımızda çok verimli bir yıl geçirdim.
Hı hı. Ki bu bence çok normal çünkü zamanımızın büyük bir çoğunu aslında gönüllülük yaptığımız yerde geçiriyoruz. Ne kadar fazla zaman geçirirsen, güzel şeyler biriktirdiğin kadar hani sıkıntıların da çoğunun orada olması da normal bir şey diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne diyorsun bu konuda?
Yani hak veriyorum sana çünkü çoğu zaman kreşte oluyorum. Hani haftanın günde 8 saat. Yani ev arkadaşlarımı iş arkadaşlarımdan daha az görüyorum ama bence karşılıklı empatiyle her şey yoluna giriyor.
Süper, çok güzel. Şu soru da hemen üstüne sormak istiyorum.
Artık sen gönüllülüğün sonuna yaklaşmış bir gönüllüsün. Sanırım uçak biletin de alınmıştı, değil mi?
Evet. <chuckles> Geri dönüşüm hazır.
Evet. Yakında hatta, evet, yakında Manolya'ya da gitmeden burada bir parti yapacağız.
<chuckles>
Onun hazırlıkları da başlayacak. Burada yaşadığın 10 aylık bir proje kapsamında buraya geldin. Burada yaşadığın, unutamadığın en güzel an ve senin için buradaki en korkunç, en kötü ya da en üzüntü verici an neydi? Herhangi bir şey.
Hı hı.
Ne diyebilirsin bunun hakkında?
Buradaki tabii ki çok güzel zamanlar geçirdim ama en güzeli ne diye sorarsan Avrupa'yı dolaşmak, çok güzel ülkelere, çok güzel şehirlerde çok güzel vakitler geçirdim.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten her dilden, her renkten farklı insanlarla arkadaş oldum.
Hı hı.
En kötü anım ise ilk geldiğim ayda tren sistemlerini bilmiyordum ve son treni kaçırıp sabaha kadar tren istasyonunda uyumuştum.
<laughs>
Bu benim için gerçekten çok korkunç bir deneyimdi çünkü o zamanlarda Alman hattım yoktu, birine ulaşamazdım, biri beni arayamazdı, eve nasıl döneceğimi bilmiyordum.
Hı hı.
O kaybolmuşluk hissi çok korkunçtu. <chuckles> Evet.
Ama şimdi hepsi geçti, aramızdasın. Tekrar güvenlisin. Bu arada tek başına buraya gelmek konusunda işte nasıl olur, nasıl biter diye düşünenlere de şunu söyleyebiliriz. Manolya aynı zamanda Avrupa'yı geziyor fakat hep arkadaş gruplarıyla da değil. Tek başına da çok fazla farklı ülkelere, farklı şehirlere gitti. Yani sen aslında bunun için bana göre çok güzel bir örneksin. Buraya sadece tek başına gelip gönüllü olmak değil, aynı zamanda tek başına başka ülkelere de seyahat eden bir arkadaşımız. O bakımdan da aslında güzel bir örneksin benim için.
Teşekkür ederim. Bu da bir nevi kendime tek başıma bir şeyler yapabileceğimin ispatı açıkçası. Yani.
Çok güzel. Peki EVS sana neler kattı, sana neler kazandırdı?
Şimdi buraya geliş amacım aslında, daha doğrusu EVS yapma amacım dil öğrenmekti.
Hı hı.
Okuduğum bölümün dilini, kendi kültürünü, kendi ülkesinde yaşam, yani öğrenmek, insanlarıyla birlikte konuşmak ve onlardan bir şeyler kapmak benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Çünkü bu benim mesleğimi hazırladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu açıdan çok avantajlıyım.
Süper, çok güzel. Bu arada sanırım söylememişti. Manolya da Almanca bölümünde mütercim tercümanlık okuyorsun.
Evet, mütercim.
Tamam. Aynı zamanda Almanya'dayız. Hem Almanca bölümü <laughs> kendisini çok güzel gerçekleştirdi. Peki dil konusunda bahsettik. Sence buraya gönüllü olarak gelmek isteyenler için nasıl bir dil kriteri olmalı? Dil yeterliliği hakkında ne düşünüyorsun?
Bence EVS yapmak isteyen her insan buraya gelebilir ama A1 seviye, en azından bir A1 seviyesinde İngilizcesi olması gerekiyor bence. Diyelim ki Avrupa'da herhangi bir ülkeye gittiniz, o ülkenin dilini bilmiyorsunuz.
Hı hı.
İngilizce sizi her şekilde kurtarır.
Hı hı.
Ama hiçbir sıfır İngilizceyle gelirseniz bu sizi biraz zorlar. Çünkü Hani kendi derdinizi anlatmakta zorlanırsınız, başkalarını anlamakta zorlanırsınız.
Hı hı.
Yani A1 bence yeterli bir seviyedir. Siz buraya geldikten sonra zaten kendinizi geliştirebilirsiniz.
Hı hı.
İsteseniz de istemeseniz de geliştirebiliyorsunuz tabii ki.
Evet. Evet.
O yüzden buraya gelecek olan arkadaşlara tek tavsiyem dil konusunda korkmayın. Sadece A1 seviyesi sizin için yeterli olur.
Evet. A1'de zaten temel seviye, ilk seviye.
Temel, ilk seviye yani.
Yani en azından bir what is your name deyip bir şeyler söyleyebilmek bile bize büyük bir artı olacak burada diyorsun.
Evet.
Peki ev arkadaşlarınla aran nasıl? Buradaki diğer gönüllülerle sadece iş ortamı değil, aynı zamanda nasıl evde kalıyorsun?
Benim kaldığım ev diğer EVS yapan arkadaşlarımın kaldığı eve göre bayağı bir küçük bir ev. Biz 3 kişi bir evde kalıyoruz.
Hı hı.
Herkesin kendi odası var. Her ülkeden, farklı ülkelerden farklı insanlarla tabii ki aynı ev arkadaşlığını yapıyoruz ve ben bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü buradaki en yakın arkadaşım benim ev arkadaşımdı.
Hı hı.
Biz ne yapsak hep birlikte yapıyoruz veya nereye gitsek genelde birlikte gitmeye çalışıyoruz. Bu açıdan benim hiçbir sıkıntım yok. Sadece ev konusunda şunu diyebilirim. Daha büyük, daha düzenli bir evde oturmak tabii ki herkesinki gibi benim de bir hayalimdi. Buraya gelirken hep böyle Almanya'nın bu çatılı evlerini hayal etmiştik.
<laughs>
<chuckles> Ama gerçekte bildiğin apartman evin apartman dairesinde kalıyoruz ama 10 ay boyunca kaldım mı kaldım yani.
Evet. Peki 10 ay boyunca burada kaldın. Bu cep ve gıda harçlığı hakkında ne söylemek istersin? Yeterli bir para veriyorlar mı sana?
Benim burada aldığım cep harçlığı açıkça söyleyebilirim gibi geliyor.
Hı hı. Tabii.
400 euro alıyoruz.
Hı hı.
Ve bu 400 euro ile ben ilk aylarda çok zorlanmıştım çünkü nasıl idare edeceğimi bilmiyordum. Ama ilerleyen aylarda biraz kendimi kısıtlayarak hem gezmeme hem de gıda alışverişime çok güzel bir şekilde yettirebildim. Mesela bu 400 euronun 100 eurosunu her ay ayırıp başka bir ülkeye, başka bir şehre seyahate gidebiliyordum ve bu 400 euro dışında hiçbir yerden herhangi bir gelirim yoktu. Ve bence bu herkese yetebilecek bir miktar.
Hı. Süper. Yani Avrupa Birliği'ndeysen 400 euro alıyorsan bunun dışında tabii ki de hiçbir başka bir şey masraf ödemiyoruz. Ev kirası vesaire.
Hı hı.
300 euroyu temel ihtiyaçları alıp 100 euro ile sen başka bir ülkeye bile gidip gezebiliyorsun.
Evet.
Harika, çok güzel. Peki son olarak Avrupa Gönüllü Hizmeti yapmak isteyen gönüllüler için sözlerin nedir? Onu da kamerada seni alalım.
Kesinlikle tek söyleyeceğim şey hiç beklemeyin. Yani ben hep şey derdim. Daha sonra yaparım, bir sonraki yıl yaparım. Belki üniversite bitince ama şu an fark ettim ki ikinci sınıf bile olsam çok geç kalmışım. Keşke en başta yapsaydım. Tek tavsiyem ilk yapacağınız program EVS olsun. Daha sonra arkası geliyor zaten. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim beni kırmadığın için, katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü röportajımızın da sonuna geldik. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Instagram'dan da zaten çokça mesaj alıyorum. Onları da olabildiğince cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.